Yok ya.
Giant Hobbit, Giant Hobbit.
Ayağı da benziyor eniştemin.
Sen Ahmet...
<laughs> Ayaklarımı çek çıkart.
Duygu sen Ahmet C12'den ver.
Verdim.
CD'den.
Yaren aşağı ölüyorduk az kalsın. Fuck.
Ay çok saçma.
Amin Oktoberfest.
Kaan binebilir.
Aa, ben göremiyorum.
Bak böyle seçil.
Ya uçsam böyle bir his herhalde diyorsun.
Caroline. Oh, oh, oh.
Ya.
So good. So good. So good. Ein Prosit. Der Gemüt.
Ya bunlar ne?
Niko evde kalıyor. Hava çok güzel değil. Yağmur yağacak zaten ama Oktoberfest'te yine de erken gitmemiz gerekiyor.
Bildiğimiz bir saat, bildiğimiz bir içecek. Aşina olduğumuz deplasmandayız.
Line. Oh, oh, oh. Geldik. Geldik. Ahmet iniyoruz.
Götü kollaman lazım.
Taciz olabilir.
Nasıl?
İtalyanlar çok pis. İtalyanlar.
Taciz mi yapıyorlar?
Ve bu
İtalyan haftası.
Taciz mi yediniz? Meyra neler olmuş burada ben yok.
İtalyanlar
<laughs> Ben lager tercih ettim.
lager tercih etmiş.
<laughs>
Şimdi bakalım ne ger tercih edecek. <laughs> Ne ger? Nasıl bir gerginlik tercih edecek kendine.
Nasıl bir gel?
Sabah daha 10 gidiyor.
Aç kubam açılmadı, nasıl içeceğim biraları?
Tabak yok mu tabak ya?
Hydration, hydration.
Kapıdayız yazayım dur. Akın akın bekliyoruz.
Bir de biz yani şu an bildiğimiz için daha az olan sırayalı yola girdik.
Evet, saatimiz kaç? 10:16. Bu kadar insan bira içmek için sabah erkenden kalktı. Buna ne diyorsun?
Good fun, good match.
Hazır mıyım? Uçuyoruz.
Paraları çekmedik.
Burada festival gibi bir şey yapıyorlar o zamanlar. Orada işte güç kavgası falan. Sen oraya kapacağım, ben buraya kapacağım. Cinayetler, minayetler.
Oo.
Seks suçları.
Havamız çok güzel değil de koşuyoruz. Bakalım inşallah yetişeceğiz.
Evet, diye koşuyoruz.
Yer kapması, yer kavgası.
10. Saat sabah 10.
Aa, şötten.
Hayır, ona gelmedik.
Ona gelmedik. Ona biz ablamla geldik.
Buy around 9.5 grams. Wash it down that bottle here. Now everyone's fine and you can enjoy a sniff on Oktoberfest.
Gün 2'den herkese merhabalar. Ahmet'i kaybettik. <laughs> Yürürken
Daha girişte kaybettik.
daha dün sağ salim eve vardık ama ben hiçbir şey çekemedim.
Hiçbir sıkıntı olmadı.
Çünkü aşırı kalabalık bir çadıra girdik. O çadırın adı da Schützen. O şu anda bu senelerde yani en popülerlerden bir tanesi. Böyle bizim yaş grubumuza uygun 25-35 diyeyim. Her çadırın böyle zaten kendine has teması var.
Çantam.
Bugün de şeye gidiyoruz. Böyle traditional, geleneksel çadır oluyor. Çok keyifli olacağını düşünüyorum. Biraz daha ucuz fark ettiysen burası.
Öyle mi?
Burası daha sakin düşündüğüme göre.
Daha sakin, daha evet, daha güzel, daha traditional.
Daha güzel ha. 4 euroya kurtardık.
Ablamla içeride.
Traditional tent keyfi.
Aa, ışıkları yaktılar.
Day 4! Es gibt eine App, dann kannst du deine Freunde einladen und jeder trägt ein, wie viel Maß er auf der gesamten Wiese getrunken hat. Und dann ist der Challenge.
Oh God, nein.
Weißt du, wer gewinnt?
Ah, we have to go up. We should take a ticket.
Duygu bunları bir sene sonra mı paylaşacak onu düşünüyorum.
Değişik bir deneyim oldu, değil mi?
Evet ya, bu nedir ya? Şok. Ahmet nasıl geçmiş buradan ya?
Where is my beer? Where is my beer?
Physics mi? Physics.
Ya basic fizik abi hadi.
Basic fizik yap abi o zaman.
Ahmet yap abi o zaman.
Ay, basic fizik ya ama zor.
Yap. Arkadaşlarımızı bekliyoruz çıkmalarını. Bir tane daha oyuncak deneyeceğiz. Oh no no.
Maybe after 4 months.
They have fun.
Ya of course you can have fun ya.
It's easy, yeah?
Not easy ya.
Adventure kankilerine sor hangisi olursa benim için okey.
Was haltet ihr von diesem XXL da hinten?
Hangisi Duygu?
Bak bak, XXL so. Ja, lass uns mal machen ya.
I'm okay, let's go. XXL'e gidelim hadi, let's go.
Action.
Bunu yapacaklar, ben no. Buna biniyoruz. Biletleri aldık, sırayı bekliyoruz.
Duygu, bundan sonra gidecek miyiz?
Neden?
You fuck. You fuck.
Alandayız.
Ahmet nerede ya?
Böyle. Asıl en geleneksel olanları göstereceğim.
Güzel.
Patateslerle başladı. Hava güzel olunca hemen ortamın havası değişiyor. Hayır abi. Traditional var iki tane, onlara bineceğiz seninle.
<laughs> Ne alaka dedim, oradan bir Kongo çıktı.
Biz ne alaka Kongo ya? Şu.
Şuradaki direğe gidiyoruz bak sen.
Allah akıl fikir versin.
Yükseliyor.
Bu niye yok ya Türkiye'de?
Boy bile yetmiyor görmeye. Bir şey içmeden de buna binmemiz.
Ay çok güzel.
Bir sonraki tur.
Oh my God! Geldi geldi geldi. Herzlich willkommen zurück.
Eine wichtige Schraube ist kaputt. Müsst ihr vorsichtig sein. Nein, das war ein Scherz. <laughs>
Scheiße. Ich war so kurz. Çok güzel. Wow.
Uçmak gibi bir şey. Rüyadaki uçmalar gibi. Kongo'dan daha güzel.
Daha sakin, evet daha sakin ama
Yani böyle diyorsun ki ooo. Ya uçsam böyle bir his herhalde diyorsun.
Geleneksel olan bir tane çadıra gidiyoruz. Çadır değil de oyuncak. Ama bu yani buraya gelin kesin. Evet.
So, dann fahren wir jetzt mit allen Damen ab 18.
Yapacaksın mı?
Von 16 bis 66.
No, midem bulanır.
İstemiyor musun?
Midem bulanır diye. Yoksa isterim de.
Kaan nerede?
Ya ben göremiyorum.
Bak böyle seçil.
Drei, auf geht's! Ja, du kommst selber.
Daha da gidiyor, daha da gidiyor.
Korku evi var.
Korku evi çok boktan.
Oğlum bozuldu. Ben diğer dedim aşağı düşeceğiz. O dönüyor ya köşelerde.
Ay Kaan çok kısa sürüyor ya.
Ya dedim aşağı ölüyorduk az kalsın.
Ben var ya sadece gülme krizine girdim yani. Çünkü Kaan o kadar çok bağırıyor ki ölüyormuş gibi bir bağırışı var. <laughs> Scream'i var yani. Ama bir bindik dedim ki Allah Kaan dedim şimdi bayılacak. <laughs> Bir bağırışı bir de o şeyi bir sıkışı var.
Oğlum ben uçağa zor biniyorum ya. Çığlıklar, yardım çığlıkları. Allah'ım bugün öyle az içiyoruz ya. Niko dedi buna ve bu senlik falan. Eve gidince sikeceğim belasını. Manyak mısın oğlum? Net. Gelmemeniz saçmalık. Pahalı ama şey, hakkını veriyor. <laughs> Amsterdam'da Vondelpark yanına biraya 8 euro vereceğine 33 liraya burada 1 litre iç, ay 15. Ama 1 litre. Seneye gelinir buraya, kaçırdım bu sene. Ne seneye? Seneye inşallah.